Birincisi, yarın sabah herkes kahvesini içiyor ama Espressolab'ın önünden bile geçmiyor. İkincisi, biliyorsunuz kitap almak icap ettiğinde insanın ayağı bazen güzel de var yapıları, dükkanları, cam, koca koca camları D N R'a gidiyor. Aman ha, D N R'a uğramıyorsunuz. Özellikle ben bu boykot listelerinde şunu söyleyeyim. Olur olmaz bir sürü liste dolaşıyor. Hepsini bir kenara bırakın. Biz bizi görmeyeni gömersek öbürleri de görecek. Günü geldi. Halen daha kafamızı bozan var. Ona da bakacağız. Ama bazı bu uyanık yandaş şirketler günahsız rakiplerini yalancı listelerle dolaştırıyorlar. Onun için, onun için siz bizim ağzımızdan çıkana bakın. Çünkü ben bunu yarından itibaren sizin de bakacağınız boykot yap nokta com diye bir siteden bakacağım, siz de oraya bakın. Ben demiyorum şuna şuna boykot yapın. Ben diyorum ki Saraçhane'yi göreni siz de görün, görmeyeni yerin dibine gömün. İdefix diye bir şey var, biliyor musunuz? Artık yok. İdefix artık yok. D N R yok. İdefix yok. Peki, peki Demirören, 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 Demirören. Bu İstiklal'de Demirören A V M var, biliyor musunuz? Karşı kaldırımdan geçin. Karşı kaldırımdan geçin. Demirören A V M orada, siz buradan yürüyün. Kilim Mobilya diye bir şey varmış. Kilim Mobilya. Bu Kilim Mobilya parayı sizden kazanıyormuş. Haberi saraya yapıyormuş. Bundan sonra o kilime kim basıyorsa o sahip çıksın onlara. Kilim Mobilyayı evinize sokmayın.
Geliyoruz. Dur, onu da bir dakika. Onu siz söyleyin hadi bakalım. Gençler diyor ki, gençler diyor ki, Ülker, Ülker, Ülker diyor. Bu da gençlerin talebidir. Benzin alınacaksa, mazot alınacaksa dünya kadar benzin istasyonu var ama artık Türk petrol diye bir şey yok. Gaz alınacaksa, tüp alınacaksa hepsi alınabilir. Milan gazdan, likit gazdan hiçbirimize hayır yok. Arkadaşlar, T R T'ye bakmayın. T G R T'nin ihlas ev aletleriyle artık ısınmayın. Son bir isim verip bakın, dün düne kadar her düşmanlığı yapan C N N Demirören söyledim. D N R, İdefix, Turkuaz söyledim. Espressolab'ı konuştuk. İhlas ev atletlerini konuştuk. Ayrıca, ayrıca bir son var, onu özel ayırıyorum. Onun televizyonlarla ilgisi yok. Bir televizyon kanalı var. Hani C N N'in yanında öbürü. Onun yanında, onun yanında çok gidilen, çok gidilen restoranlar, çok binilen arabalar yazıyor. O kararsız kalmış. Son dakikaya kadar haber vereceğiz, bizi söylemeyin kıvranıyor. Yarınki ona dün fena değildi o. Yarınki canlı yayınlara kadar ona mühdet veriyorum. Eğer bunları yarın düzeltirse düzeltir. Bakın, bir tanesi çok düşünceli. Dün baya tabii yapıyorum. Tabii yapıyorum. Bugüne kadar yapmadık da ne oldu? Yapacağım tabii. Şimdi, şimdi yarın akşama bir büyük lokmayı satın ay-, ayırıyoruz. Siz C N N'inkiler, C N N'inkilerle, D N R'la, İdefix'le İstikbal Demirören A V M, Türk Petrol, Milangaz, Likit Gaz ve meraklısına söylüyorum ha. Sakın ha sakın, sakın ha sakın. Sanki öbüründen beter bu yasa dışı olanlarından beter. Aman ha! Milli Piyango'dan, misli nokta com'dan, iddaa nokta com'dan uzak durun. Ve turbun büyüğü heybede diyordu ya, heybede. Bizim de büyük turbu söylüyorum. Söyleyeyim mi? Hani, hani Kartalkaya'da küçücük bebeleri, el kadar çocukları yakan Kartalkaya Otel var ya, o otel yanarken denetlemeleri yapmayıp utanmadan sıkılmadan ortaya çıkıp ona buna iftira atan, halen daha istifa etmeyen Tayyip Erdoğan'ın da görevden alamadığı Turizm Bakanı var ya, bayram geliyor, uçak bileti E T S'den sakın ha, otobüs bileti E T S'den sakın ha, otele motele E T S'den sakın ha. E T S'yi yerin dibine gömene kadar bize huzur yok, bize huzur yok.